İradeyi millet koyacak, kararı milletimiz verecek. Biz her zaman bunu söylüyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurarken Cumhuriyet içinde hedefler koymuş ve aynı zamanda egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demiştir. İşte bu buna inanan insanlar olarak biz milletimizin iradesine saygı duyuyoruz. Cumhuriyetimizle gurur duyuyoruz. Cumhuriyetimizin kazanımlarıyla gurur duyuyoruz. Ama açıklıkla, gönül rahatlıkla söylemek isterim ki son yirmi bir yılda Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın liderliğinde AK Parti e, hükümetleri ve Cumhur İttifakı ile beraber Cumhuriyetimize kazandırdığımız eserlerle de gurur duyuyoruz. Gurur duymaya devam edeceğiz. Ama bununla da yetinmiyoruz. Biz e, ikinci yüzyılımızı Türkiye yüzyılı yapmak istiyoruz. Türkiye yüzyılı demek aslında e, dünyada Türkiye'nin ve Türk dünyasının yüzyılı olacak demektir. Bunu belki bir hayalperestlik olarak değerlendirenler vardır. Ama bu bir hayalperestlik değildir. Hedefi koyarsanız, çalışırsanız hedefinize ulaşırsınız. Evet, dünyada zorluklar var. Bugün de zorluklar var. Bunu gittiğimiz her yerde karamsar tablo oluşturmak için değil ama gerçekleri de anlatmak için söylüyoruz. Evet, bugün baktığımız zaman sorunlar daha karmaşık, e, krizler daha da derinleşiyor. Ukrayna Savaşı'nın ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Yanı başımızda Suriye'ye istikrar getirmek için çalışıyoruz. Zaman alacağını görüyoruz. Libya iki senedir seçime gitmek istiyor. Maalesef gidemiyor. Kırılganlık devam ediyor. E, Yemen'de iki taraf barıştı dedik. İran, Suudi Arabistan. Ama daha ne olacağı belli değil. Taliban Afganistan'ı ele geçirdi. Bir de bakıyorsunuz işte Sudan'da bir iç savaş başladı. Her kriz sadece sorunla gelmez, fırsatlarla beraber gelir. O fırsatları da nasıl değerlendireceksiniz? Onun içinde ortaya vizyon koymak lazım, hazırlıklı olmak lazım. Bir de dünyadaki değişimi çok iyi takip etmek lazım. Dünyadaki değişimi takip etmek derken peşinden gidelim, burada bir değişiklik var. Yok. Hayır, onu yönetmeyi becerebilmeniz lazım. O kapasiteye e, sahip olmanız lazım. Bir de o e, değişimi önceden öngörebilirseniz ona göre de hazırlıklı olmanız lazım. Biz de Türkiye olarak bir taraftan etrafımızdaki yangını söndürmek için çalışıyoruz. Barış için çalışıyoruz. Arabuluculukta dünya markası olduk. Neden peki bu güven oluştu? Bir, ilkeli olacaksınız. İki, barış için adım atacaksınız. Üç, birilerine yaranacağız diye Türkiye'nin zararına olan e, olumsuz söylem ve adımlardan kaçınacaksınız. Yaptırımlara katılmayacaksınız.